Otuz maçta bugün Fenerbahçe ilgili konuşacağız ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu tabii ki de konuşacağız arkadaşlar. Sadece ve sadece bütün takımda tabii ki de e, beni izlesinler tabii ki de. Sonrasında Fenerbahçe ilgili de tabii ki de konuşacaklar var. Ama ondan öncesi hatırlatımızı da yapalım arkadaşlar. Sonrasında canlımıza geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Zil basmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve o halde hatırlatımızı da yaptığımıza göre hemen canlıma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tahtada
Vallahi bilmiyorum, onun sahibini göremedik. Bazen götürüyor.
dört tane
Yeri değişiyor. Bazen de günlerce duruyor olduğu yerde.
ee, konu yazılır arkadaşlar.
Hatta şu Ami'ler var ya, onun gibi bir şey herhalde.
iki bin
Ami değil, onun benzeri.
yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu. Evet arkadaşlar, güzel bir gün olur. Güzel sezon olur. Umarım ki Fenerbahçe'nin de ee, şampiyonluğunda ee, olur diyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Fenerbahçe'mize hayırlı uğurlu olsun. Ve bütün takımlara da ligde başarılar diyorum. Özellikle Fenerbahçe'ye tabii ki de haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe'nin transfer haberini hemen de okuyacağım arkadaşlar. Şey, hemen de söyleyeceğim arkadaşlar. Fenerbahçe biliyorsunuz ki Mert Hakan Yandaş'la iki yıllık sözleşmeyi uzattı. Aynı zamanda arkadaşlar aynı zamanda evet arkadaşlar şimdi Fenerbahçe'nin Ee, Mert Hakan Yandaş iki yıllık uzattı arkadaşlar. Ve öte yandan ise kulüp bir açıklama yaptı arkadaşlar. Tabii ki de o da tabii ki de bir transfer daha arkadaşlar. Fatih Karagümrük'teki bir tane futbolcu aldık arkadaşlar. Beşir Başşahin gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Bizim futbolcumuz Levent Mercan ve Mert Hakan Yandaş arkadaşlar. Ve tabii ki de şunu söyleyeyim. Kimden gidiyor? Ee, Başşahin gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun ve bir sonraki videoda ve canlıda görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bay bay.